22 Mart Çarşamba gün ortasında tv100 ekranında sizlerle birlikteyiz. Gündem oldukça yoğun, hareketli siyasi arenada hakikaten çok alışık olmadığımız bir hareketliliğin içerisindeyiz. Hep hareketliydi ama bugünlerde çok daha farklı seyrediyor. Az önce de çok önemli bir açıklama geldi. Birazdan detaylarına da bakacağız ama onun öncesinde başka bir hususla başlayalım. Anayasa Mahkemesi HDP'nin kapatma davası kararı seçim sonrasına ertelensin talebini reddetti. HDP 3 aylık bir süre istemişti. O süre 1 ay olarak belirlenmişti. 11 Nisan'da kapatma davasına ilişkin sözlü savunma yapacak HDP.
Kritik seçimlere az bir süre kala Yüksek Mahkeme HDP ile ilgili kararını verdi. Kapatma davası seçim sonrasına ertelensin talebi reddedildi. HDP geçtiğimiz günlerde Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle sözlü savunmanın 3 ay ertelenmesini talep etti. Talebi değerlendiren Yüksek Mahkeme 3 yerine 1 ay erteleme kararı verdi. Buna göre HDP kapatma davasına ilişkin 11 Nisan'da sözlü savunma yapacaktı. Ancak parti kapatma talepli davada kararın seçim sonuna bırakılması için yeni bir hamle yaptı. Sözlü savunmanın seçim sonuna bırakılması için Anayasa Mahkemesi'ne bir kez daha başvurdu.
Bu yaptığınızda yasamanın gücünü
Yüksek Mahkeme HDP'nin başvurusunu gündeme aldı, talebin reddine karar verildi. Mahkeme daha önce ise kapatma davası kapsamında HDP'nin hazine yardımı ödenen hesaplarına geçici bloke konulmasına dair kararı oy çokluğuyla kaldırmıştı. Şimdi gözler HDP'nin 11 Nisan'da kapatma davasına ilişkin yapacağı sözlü savunmaya çevrildi. Bu savunma sonrası davaya ilişkin bilgi ve belgeleri toplayacak raportör esas hakkındaki raporunu hazırlayacak. Raporun Yüksek Mahkeme üyelerine dağıtılmasının ardından Başkan Zühtü Arslan toplantı için bir gün belirleyecek, üyeler belirlenen günde bir araya gelerek kapatma istemini esastan görüşmeye başlayacak. 15 üyenin 10'unun oy çokluğuyla karar verilebilecek.
Bakalım siyasi arenada bundan sonraki süreç nereye evrilecek? Özellikle CHP lideri ve Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'nin yapacağı görüşme nelere gebe? Bunu göreceğiz. HDP bundan sonraki süreç içerisinde açıktan bir şekilde ifade edecek mi Millet İttifakı'nın adayı, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na desteğini? Bu da bir soru işareti. Önümüzdeki süreçte hepsini net bir şekilde göreceğiz ve keza HDP'nin 11 Nisan'da yapacağı sözlü savunmadan sonra çıkacak sonuçta merak edilenler arasında. Devam edelim haberleri aktarmaya. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Irak Başbakanı Sudani ile Beştepe'de ortak bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Konuşmasında terörle ortak mücadele vurgusu yaptı. İki ülke arasındaki ekonomik ilişkilere değindi. Kalkınma Yolu projesini bölgemizin yeni İpek Yolu haline dönüştüreceğimize inanıyorum dedi.
Kabul ettiğimiz Ankara bildirisiyle bu hedef doğrultusunda ortak çalışma irademizi gösteren kritik bir adım attık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani'yi Beştepe'de ağırladı. Erdoğan ve Sudani görüşme sonrası ortak basın toplantısı düzenledi.
Irak'ın siyasi birliğinin ve toprak bütünlüğünün en büyük savunucusu da yine Türkiye'dir. Bizler terörün acısını ve kanlı yüzünü çok iyi bilen, bunun bedelini ödemiş ülkeyiz.
Görüşmenin ana gündemi terör örgütleriyle mücadeleydi.
Sayın Başbakan'la görüşmemizde ağırlıklı olarak PKK, DAEŞ ve FETÖ gibi terör örgütleriyle mücadelemizi de ele aldık. Iraklı kardeşlerimizden beklentimiz PKK'yı terör örgütü olarak tanıması ve topraklarını bu eli kanlı terör örgütünden temizlemesidir.
Erdoğan, iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilere de değindi.
Kalkınma Yolu projesini bölgemizin yeni İpek Yolu haline dönüştüreceğimize inanıyorum. İkili ticaretimizi daha da artırma noktasında Iraklı kardeşlerimizle aynı hassasiyetleri paylaşıyoruz. İş insanlarımızın ve vatandaşlarımızın karşılaştıkları sorunların çözümüne dair fikir teatisinde bulunduk. Bunların yanı sıra güncel bölgesel konuları da değerlendirme fırsatımız oldu. Değerli basın mensupları, Türkiye, Irak halkının gerçek dostu olduğunu her vesileyle ispat etmiştir.
Gündemde Irak'ta yaşanan su sıkıntısı da vardı.
Dicle Nehri'nden bırakılan su miktarını bir ay süreyle imkanlar ölçüsünde artırma kararı aldık.
Erdoğan, 11 ilimizi vuran deprem felaketiyle ilgili desteklerinden dolayı konuk başbakana teşekkür etti.
Sayın Başbakan'a ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'la Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'i Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti. Sevk kararına gerekçe olarak 18 ve 19 Mart tarihlerinde iki kulübün sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımlar gösterildi. Özbek ve Koç'un yanı sıra Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus da disipline verildi. Portekizli teknik adam hem Süper Lig'deki Corendon Alanyaspor maçında gördüğü kırmızı kart hem de UEFA Avrupa Ligi'nde Sevilla ile oynanan karşılaşma sonrasındaki açıklamaları nedeniyle PFDK'ya gönderildi.